Etti on litre alacağım. on. Şimdi şunu biraz karıştıralım. iki yüz elli gram sönmemiş kireç. Tamam, onu söndürdük. Şimdi beş litre suyla söndürdüm. beş litre de üzerine ekledim. on. Şimdi burada da göz taşı var. Şurada bordo bulamacı için. Bu da bayağıdır duruyor. Bu da eridi. Şimdi arkadaşlar bunun püf noktası göz taşını bunun üzerine dökmek. Yani kireci bunun üzerine değil. Anladınız mı? Bunu bunun üzerine dökeceğiz. Karıştıra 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 karıştıra. Yedire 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 dökeceğiz. Tabii şu an bu koyu oldu. Ben bunu elli litre su için ayarlıyorum. Yani şu an burada yani ne kadar? on beş on beş litrelik suyumuz var. Yani şöyle birazcık şey yapayım. He. on beş litre suyumuz var. Daha bunu sulandıracağız arkadaşlar. He. Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün normal konularımızdan hariç bahçemiz var. Bahçemizin ilaçlama için geldim. Burası İç Anadolu arkadaşlar. Konya, Akşehir. Hava günlük güneşlik. Malum önceki videolardan izleyenler bilir. Yani çalıştığım için her zaman böyle müsait olamıyorum. O da bu hafta baktım yağış şeyleri yok. Yağış ihtimali yok.
Dedim bu bordo bulamacını atayım. İşte önümüzdeki haftalarda da gülleci bulamacını ayarlayacağım. Onu da zaten bundan bir ay arayla atmam gerekiyormuş. Ziraatçılardan sordum arkadaşlar. Şu an ben bunu yüzde birlik ayarladım ama tabi yüz litrelik benim kabım olmadığı için, daha doğrusu var ama demir. Buna da demir değirmememiz gerekiyor. Ben de onun için elli litrelik yapıyorum. Yani yüzde birliği arkadaşlar bir kilo göktaşı, beş yüz gram da şey e, yanmamış şey pardon bir kilo da e, yanmamış kireç veya yarım kilo yanmış şey pardon neydi? bir kilo e, yanmış kireç veya yarım kilo yanmamış kireç. Heh, söyleyemedim yani, dilim dönmedi. Yani onlardan koymamız gerekiyormuş. Ben bunu yarım yapacağım için arkadaşlar, yani elli litre suya yapacağım için oradaki oranları yarı yarıya düşürdüm. Yani elli litre suya yarım kilo göktaşı, iki yüz elli gram da yanmamış taş kireç. Bunu yaktım. Onun içine koydum. Şimdi böyle iyice homojen bir şekilde karıştırıyorum. Ondan sonra bunu diğer şu kaba biraz daha bölüp bunların üzerlerine biraz da su ekleyeceğim. Yani toplamda bu iki kapta elli litre su olmuş olacak arkadaşlar. Şimdilik böyle arkadaşlar. Ben bunları ayarlayayım. Ayarladıktan sonra zaten bunları tekrar süzeceğiz. Ee, çünkü içinde kirecin kalıntısı, tortusu, göktaşının tortusu falan var. Sırt pompasıyla atacağım için sırt pompasını bozma ihtimali var. Onun için bunları süzeceğim arkadaşlar. Bu arada süzerken falan da gösteririz. Evet. Evet arkadaşlar, şöyle bordo bulamacımızı yaptık. Tam elli litre. Yani üç aşağı beş yukarı gerçi, belki bir litre fazla bir litre eksiktir de. Şu şekilde de küfsüz bir tane çivi şöyle içine şöyle bandırıyorum. beş dakika bekleteceğim. Şu an saat on üç elli dört. beş dakika sonra bakalım herhangi bir paslanma şey yoksa, ibaresi yoksa demek ki olmuştur. Ona göre ağaçlarımıza uygulayacağız. Bu arada da ben şurada gördüğünüz şu ağaçlarımızdan şöyle göstereyim. Ağaçlarımızdan da işte şey yapacağım. Ee, daha su yürümedi ağaçlara. Allah nasip ederse şeylik, e, aşılık şeyler ayarlayacağım.
Evet.
Aşılak çubuklar ayarlayacağım işte. Biraz da işte üstlerinden falan ufak tefek de budayacağım. Bakalım işte. Şöyle de ufak tefek de yaktık burada. Şu şekilde göstereyim arkadaşlar. Bahçemiz de bu şekilde. Evet. Diğer şeyleri beş dakika sonra aldım. Diğer onu gösteririm. Evet arkadaşlar. Bakın herhangi bir şey yok. Koyduğum gibi yani. Direkt bunu da şöyle bir yere koyalım. Oh, herhangi bir bakın şeyi yok. Ufak tefek zaten şunlar vardı. Onlar da zaten kendim biliyorum yani koyduğum şeyleri. Şu şekilde bakın suyu da üstüne çıkıyor. Bunu karıştırıp sırt pompasını atıp ondan sonra ilaç makinesiyle şey yapacağız. Atacağız ağaçlara. Evet. Durum bu. Evet arkadaşlar, bir partiyi bitirdim. Şimdi bu ikinci parti. Yine aynı şekilde elli litre suya yarım kilo işte göktaşı, iki yüz elli gram da kireç olacak şekilde önce beşer litrelik suların içinde kireçle göktaşını ayrı ayrı karıştırdım. Yani kireci ya şey yaptım. Benimki e, yanmamış kireçti. Kireci yaktım iki yüz elli gramı. Ondan sonra ayrı bir kapta iki yüz, şey, yarım kilo göktaşını da erittim. Ondan sonra kirecin içine göktaşını kattım arkadaşlar. Buna dikkat edin. Yani göktaşını kirecin içine katmanız lazım. Kirecin, kireci göktaşının içine değil. Yoksa ilaçta herhangi bir etki olmuyor. Bunu göz ardı etmeyin. Şimdi yine aynı şekilde bir karışım daha yaptım. Şöyle hem makinenin kendi süzgeci var, hem de ben bir tane tülbent yardımıyla buradan sırt pompasına koyuyorum arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bakın yine aynı oranda, yine aynı ayarda. Zaten teraziyle tartıp yapıyorum. Yani el yordamıyla yapsam yine çivi yöntemini denerim ama teraziyle birebir tartıp yaptığım için şey yapmıyorum artık. Yani çivi yöntemini denemiyorum. Çünkü biliyorum zaten ayar aynı ayar, aynı gramaj, aynı şeyler. Hatta şöyle halden gösterirse kamerada da belli mi? Mesela sağ taraftaki e, ağaçlara yaptım. Onlar biraz böyle rengi hafiften Mavimtırak. Soldakilere bakarsanız soldakiler biraz daha açık. Sağdakiler biraz daha mavimtırak yani. Bunları yaptıktan sonra ağaçların rengi işte şu rengin biraz daha açığına dönüyor. Yani şu şekilde çift süzek kullanıyorum arkadaşlar. Ne olur ne olmaz. Makinenin gözünü tıkamasın çünkü makine küçük. Yani işimizi görüyor mu? Görüyor. Aslında biraz üst dallara yetişmiyor ama on iki voltluk pompa ama hiç yoktan iyidir arkadaşlar. Yani şöyle yaptım mı buradan da süzülüyor arkadaşlar. Bunu dolduracağım şimdi tekrar. Ondan sonra onu da arkadaşlar buna metal değdirmiyorsunuz. Yani bunu yaparken de e, bunu bu şekilde koyarken de metal kap kullanmayın. Plastik kullanın arkadaşlar. Çünkü metal kullanırsanız metallerinize karartma yapıyor. Şu şekilde. Evet. Şu da tamam arkadaşlar. Şöyle. Bunu da şöyle ayrı koydum. Bakın içine koydum. Bunun bir de burada bakın süzgeci de var. Onu yaptıktan sonra şöyle şöyle kapattık. Şunu sırtıma alayım. Allah.
Dökülüyor.
Dökülmedi. İçinde kalan o. Bunun da şeyi biraz sert. Sırta takma şeyi. Allah Allah. Evet. Yaparken ağzınıza falan böyle maske takın arkadaşlar. Burnunuza, ağzınıza. Ne olur ne olmaz. Allah göstermesin. Bak. Şöyle size göstereyim. Önce uç taraflardan başlıyorsunuz. Uç taraflardan böyle aşağıya doğru yapıyorsunuz. Bu şekilde olacak. Vallahi şu taraftan tutayım. Güneş hem arkana hem de ilaç gelmesin. Ama bu şekilde özellikle şu kök bölgelerine, yaralı olan bölgelere fazla fazla yapın arkadaşlar.
Bu sonuçta bir ilaç değil arkadaşlar. Koruyucu tedbir. Yani ağaçlarımızı zararlılardan korumak amaçlı yapılan bir uygulama. Güzeldi. Böyle şu ağaçta kaldım. Fazla bu taraftan çok fazla yaklaş. <laughs> Dediğim bu yani üst tarafları yetişmiyor arkadaşlar. Basıncı. Diyeceksiniz başlığı değişti. Biliyorum o başlığı değiştirsem de bu kadar atıyor. Çünkü denedim. Şöyle artık olduğu kadar arkadaş. Daha bunları budamadım da. Zaten budadıktan sonra da bir ay sonra bir ay sonra da şey yapacağım arkadaş. Ee, bir ay sonra da gülleci bulamacı yapacağım. O daha sıkıntılı. Şöyle arkadaş. Bildiğiniz ağaca banyo yaptırıyorsunuz. Bakın arkadaşlar ağaçtan bak. Rengi nasıl belli bakın. Görünüyor mu? Bakın bunları yaptım, bakın üst taraflar nasıl. Mavi mavi. Mesela şurada kalmıştım daha yeni.
Anne çay mısın? Anne yok mu?
Annem annem yok teyze.
Şunu al da yiyin.
Tamam tamam alacağım. Evet arkadaşlar. Vallahi gözüme başıma geldi yani. Arka tarafı sınır olduğu için şey yapamadım. Alacağım, fazla yaklaşma oğlum.
Dur, sonra da arka tarafını yapalım şöyle de. Artık yetiştiği kadar. Bu da Alican çekil oğlum, ileri git biraz. Güzel. Bu ne? Bu senin erik. <laughs> Buna biraz öyle torpil geçelim. Evet. Bir defa daha bitti. Oy.
Uf. Uf.
Emre şunlar neyse lazım olur mu? Bilmiyorum ama.
Ne o?
Oradalar çıraklar.
Sıkıştırmışız be. Hop. Şöyle. Tabii. Şundan almadan önce karıştıralım. Arkadaşlar karıştırmadınız mı? Dibine çöküyor. Yani. Bakın karıştırdınız mı? Adı üstünde bulamaç. Biraz bulayacaksınız yani. Çevireceksiniz böyle. Bak. Arkadaşlar. Bakın bu normalde yüzde birlik. Daha fazla yapacaktım da. Yani yüzde ikilik falan yapacaktım. O da Allah var, göktaşı yoktu. Gitmeye de erindim ya. Yalan da söylemiyorum. Yani bakın yüzde bir nasıl oluyor? Normalde of. Evet. Heh. Yüzde bir dedi. yüz litre suya bir litre bu göktaşından atıyorsunuz arkadaşlar. Ondan sonra bir litre göktaşının yanında da işte kireç atıyorsunuz. Ama kirecin yanıp yanmamış olması değiştiriyor. Mesela bazı yerlerde yanmamış kireç bulunuyormuş. Bazı yerlerde yanmış kireç bulunuyormuş. Çoğu yerde yanmış kireç bulunuyormuş. Yanmamış kireç bulmak biraz zormuş. Mesela ben burada yanmamış kireç buldum. Burada kendim onu yakıyorum yani suya ıslıyorum. Suya ıslayınca oradan böyle kendiliğinden yani köpürüyor, yanıyor böyle. Bayağı ısınıyor. Hatta eldivenim ıslaktı arkadaşlar. Tutarken dikkat etmedim. Elimi yaktı yani, o kadar net. Yani öyle diyeyim. Islak olduğunu unuttum bir an. Bakın şöyle.
Bu şekilde bu şekilde dolduruyoruz arkadaşlar. Depo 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 depo. Özellikle şimdi şeftali ve kayısılara çok dikkatli atmam lazım ve güzel atmam lazım. Çünkü daha yeni baktım kayısı açmış arkadaşlar ya. Bu sene soğuk pek olmayınca, yani şu an bakın saat kaç? Saat dört buçuk arkadaşlar. Yani bir on on iki derece, belki on üç derece dedim sıcaklık var ya. Bitkiler de şaşırdı ya. İnsanlar da şaşırdı. Ya. Anca karıştır biraz. Çöksün. Şunu da atalım. Herhalde tamam. Heh. Yeter. Fazla ağır oldu mu da bu sefer belim ağrıtıyor. Gerek yok. Şöyle bak. Şunu koyduk. Şu kapağını da şuraya kapatalım. Tekrar sırtımıza alıp devam edelim. Arkadaşlar biz bitirince tekrar şey yaparız. Ben ilacımı atayım. Hep aynı şeyleri de izlemeyin siz de. Evet arkadaşlar. Bordo bulamacamızı yaptık. Akşamleyin şöyle ortalığı da toparladık. En son bakın şöyle güzelce yaptık. Daha yarın da geleceğim. Arkadaşlar bordo bulamacımızı yaptık. Dediğim gibi şöyle bakın ağaçları şöyle ileriden göstereyim. Hani anlaşılacak mı bilmiyorum ama gözümde gözlüğüm de yok. Gözlüğüm ilaçtan dolayı bayağı bir şey oldu. Leke oldu. Sağ olsun hanım. Şu an temizliyor da. Bakın arkadaşlar şurada asmalarda göstereyim. Şu şekilde. Yani mavilikler bellidir. Bakın bir de ayrıyetten bordo bulamacından ben şey yaptım. Ee, evde de varmış biraz kalan. Kireçle beraber tekrar dedim böyle şey yapıp ağaçlarında dedim köklerine sürdüm. Ee, fırçayla, fırça yardımıyla. Üstlerine de dedim yaptım. Yani arkadaşlar bayağı bir yaptım. Şuraya da şöyle şeyleri attık. Ee, ne derler? Ivır zıvır malzemeler, çalı çırpı. Bunlar da bu şekilde yanıyor burada. Yansın. Bakın şöyle. Hani heh, şurada bakın. Hadi kameradan da belli olmuyor zannımca ya. Şöyle yakına doğru alayım da. Bakın arkadaşlar. Renk değişiminden hani fark edilebiliyor mu bilmiyorum ama. Neyse yani rengi birazcık zaten ağaçların maviye dönüyor arkadaşlar yapınca. Telefonun kamerası çok iyi göstermeyince yapacak bir şey yok. Bahçenin de genel durumu şu şekilde. Allah izin verirse işte şöyle şuraya da Bir kapı yapabilirsem yarın işte onun için uğraşacağım. Ee, şurayı temizleyip işte güzelce buradaki ağaçları ıvır zıvır işledim söküp şuradaki kenardakilerden bahsediyorum. Onları söküp hatta gerekirse şunu da kaldırırım veya bunu bir şekilde işte bir şeyler yapacağım ama vallahi tam da şey demedim veya kapıyı şu araya kaydırırım, şu araya yaparım gibi. Eh, benim için şöyle mesela olması daha mantıklı geliyor. Neyse arkadaşlar işte bu şekilde bir şeyler yapıp halledeceğiz. İşi bitirdik. Ondan saat on sekiz kırk yedi olmuş. Ben daha yeni bitirebildim. Evet, durum bu. Bu şekilde. Evet arkadaşlar. Valla ben de işin acemisiyim. Belki sonuna kadar izlemeyip yorum yapacak arkadaşlar olacak. Nasıl biliyorsun falan diye. Ben de YouTube'dan öğrendim, şey yaptım. Olduğu kadar ziraatçı abilerden sordum. İşte elimizden geldiğince, dilimizin döndüğünce biz de bir şeyleri yapmaya çalıştık. Akşama da yaptık. Evet arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Hayırlı akşamlar. Allah'a emanet olun. Ayrıyetten Berat Kandilinize mübarek olsun. Tekrar tekrar Allah affımızı, mağfiretimizi nasip etsin. Hayırlı akşamlar.